Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zeyd b. Hattab, Yemame Gününde Savaş Kartalı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün etrafında Müslümanlardan bir cemaatle oturuyordu. Sohbet ederken bir ara başının önüneydi. Sonra etrafındakilere şöyle dedi: İçinizde azı dişi cehennemde Uhud dağından daha büyük bir adam var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle o mecliste bulunanları dinde fitneye düşme korkusu daima huzursuz etmiş, endişelendirmiştir. Onlardan her biri kötü sonun ve kötüye dönüşün kendisini beklediği korkusu ve tedirginliği içindeydi. Fakat o gün kendilerine bu sözün söylendiği bütün kişilerin sonu hayırlı bitti ve hayatlarını Allah yolunda şehit olarak tamamladılar. Onlardan hayatta sadece Ebu Hureyre ve Reccal bin Unfüve kaldı. Ebu Hureyre'nin söylenilen başına geleceğinden duyduğu korkuyla içi hep sarsılmıştır. Kader, kötü talihin sahibi üzerinden örtüleri kaldırıncaya dek ne huzur bulabilmiş ne de gözünü kırpabilmiştir. Reccal İslam'dan çıktı ve yalancı peygamber Müseylime'ye katılıp ona iman etti. İşte o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kötüye dönüşünü ve kötü geleceğini haber verdiği kişi ortaya çıkmış oldu. Bir gün Reccal bin Unfuve denen bu adam biat etmiş ve Müslüman olmuş olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve İslam'ı bizzat ondan öğrenir öğrenmez kavmine döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edip Ebu Bekir halife seçilinceye kadar bir daha Medine'ye dönmedi. Dönüşünde Ebu Bekir'e Yemame ahalisinin haberlerini, Müseylime'nin etrafında toplanmalarını anlattı ve onların İslam'da kalmalarını sağlayacak olan halife elçisi olmayı teklif etti. Halife de ona izin verdi. Ve Reccal Yemame ahalisine gitti. Dehşet verici çokluklarını görünce üstün olanların onlar olduğunu sandı. Hain nefsi ona gelecekte kurulacağını düşündüğü Kezzab'ın devletinde bir yer edinmesini söyledi. İslam'ı terk etti ve kendisine birçok vaatte bulunan Müseylime'nin safına katıldı.
Reccal'in İslam'a olan tehlikesi Müseylime'ninkinden daha kötüydü ve de büyüktü. Çünkü o geçmişteki Müslümanlığını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında Medine'de yaşadığı dönemi Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetini ezbere biliyor olmasını ve Müslümanların halifesi Ebu Bekir olan elçiliğini bir fırsat olarak kullandı. Bütün bunları Müseylime'nin yalancı peygamberliğini pekiştirmek ve hakimiyetini desteklemek uğruna sinsice kullandı. İnsanlar arasında dolaşarak onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Müseylime bin Hubeyb ile peygamberlikte ortak kılındım dediğini işittiğini söylüyordu. Ve madem ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldü, öyleyse ondan sonra peygamberlik ve vahiy bayrağını taşımakta insanların en haklısı Müseylime'dir. İşte bu Reccal denilen adamın yalanları Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve İslam'la olan geçmişteki beraberliğini sinsice kullanması nedeniyle Müseylime'nin etrafında toplananların sayısı aşırı bir şekilde arttı. Reccal'in haberleri Medine'ye ulaşıyor ve Müslümanlar insanları derin bir sapıklığa iten ve yapmak zorunda kalacakları savaş alanını genişleten bu tehlikeli mürtetten dolayı kızgınlıktan yanıp tutuşuyorlardı. Müslümanların en kızgını ve Reccal ile karşılaşmak için en çok yanıp tutuşanı olan Zeyd bin Hattab, sevgili isminin altında tarih ve siyer kitaplarında anısı parıldayan yüce bir sahabiydi. Zeyd bin Hattab, şüphesiz onu tanımış olmalısınız. Ömer bin Hattab'ın kardeşi, evet, Ömer'in büyük kardeşi ve hep ondan önde olan. Dünyaya Ömer'den önce geldi. Ondan yaşça büyüktü. İslam'da ondan önceydi. Allah yolunda şehadette de ondan önceydi. Zeyd üstün bir kahramandı. Sessizce iş yapardı. Kahramanlığının özü olan suskunluğuna özen gösterirdi. Allah'a, Resulüne ve dinine olan imanı sağlamdı. Hiçbir yerde ve hiçbir savaşta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrı kalmadı. Her savaş alanında şehadeti aradığı kadar hiçbir şeyi aramadı. Uhud günü Müslümanlarla müşrikler arasında savaş kızıştığı anda Zeyd bin Hattab çarpışa çarpışa ilerliyordu.
Kardeş Ömer onun zırhının düştüğünü ve düşmanlar tarafından vurulmaya çok uygun bir hale geldiğini gördü ve ona seslendi. Zeyd, benim zırhımı al ve onunla savaş. Zeyd ona cevap verdi. Ömer, senin istediğin şehadeti ben de istiyorum. Büyük bir cesaretle ve büyüleyici bir fedakarlıkla zırhsız olarak savaşmaya devam etti. Zeyd radıyallahu anh'ın çirkin hayatını sona erdirmenin kendisine ait olmasını temennisiyle Reccal ile karşılaşmak arzusuyla yanıp tutuştuğunu söylemiştik. Reccal, Zeyd'e göre sadece mürted değil, aynı zamanda bir yalancı, münafık ve amacına ulaşmak için her şeyi göze alabilecek birisiydi. Mürtetliği inanarak değil, alçak bir tamahkarlık ve nefret dolu aşağılık bir münafıklık nedeniyle idi. Zeyd, münafıklığa ve yalana olan nefretinde tamamen kardeşi Ömer gibiydi. Her ikisinin de kin ve nefretlerini aşağılık amaçların ve alçak menfaatlerin oluşturduğu münafıklık gibi hiçbir şey harekete geçiremezdi. İşte bu aşağılık amaçlar için Reccal iğrenç rolünü oynadı ve Müseylime'nin etrafında toplananların sayısını korkunç bir şekilde arttırdı. O bunu yapmakla riddet, dinden dönme savaşlarında ölümleriyle yüz yüze gelecek birçok kişiyi yok olmaya ve ölüme kendi elleriyle itiyordu. Önce onları saptırdı ve sonunda da öldürdü. Ama ne uğruna? Arzusunun süslediği, nefsinin kendisine güzelleştirdiği iğrenç emeller uğruna. Zeyd iman dolu hayatını bu fitneyi Müseylime'nin şahsında değil, ondan daha tehlikeli ve daha günahkar olan Reccal bin Unfuve'nin şahsında yok ederek tamamlamaya kendini hazırladı. Yemame Savaşı şiddetli ve korkunç bir şekilde başladı. Halid bin Velid İslam askerlerini topladı ve onları yerlerine dağıttı. Askerlerin sancaktarlığını kime verdi? Zeyd bin Hattab'a. Müseylime'nin taraftarları olan Beni Hanife ile çetin ve ölümcül bir şekilde savaştı. Savaş başta Müslümanların aleyhine döndü ve onlardan birçok şehit düştü. Zeyd, Müslümanların bazısının kalplerine düşen kaçma arzusunun belirtilerini fark edince bir tepeye çıkıp kardeşlerine şöyle haykırdı.
Ey insanlar! Dişlerinizi sıkın, düşmanınızın üzerine yürüyün, ilerleyin. Allah'a yemin olsun ki Allah onları yenilgiye uğratıncaya ya da ona kavuşup şehadetin gerekçesini ona söyleyinceye dek konuşmayacağım. Dişleri sımsıkı, dudakları kapalı bir halde dilini kıpırdatmaksızın tepeden indi. Ona göre savaşın geleceği Reccal'in akıbetiyle aynı noktada yoğunlaşıyordu. Reccal'i bulmak amacıyla savaşan kalabalığı bir ok gibi yararak geçmeye başladı. Sonunda onu gördü. Bir sağdan bir soldan ona ulaşmaya çalışıyordu. Savaş tufanı düşmanını hep her yutup gizleyişinde dalgalar tekrar onu yüzeye itinceye kadar Zeyd de onun ardından dalıyordu. Zeyd ona yaklaşıyor, kılıcını ona doğru savuruyor. Ancak korkunç insan dalgaları Reccal'i tekrar yutuyordu. Zeyd ise onu takip ediyor ve kaybolmaması için ardından dalıyordu. Sonunda onu boynundan yakalayıp gurur, yalan ve alçaklıkla dolu başını kılıcıyla uçuruyor. Ve yalanın düşüşüyle onun dünyası da düşmeye başladı. Korku önce Müseylime'nin ve Muhkem bin Tufeil'in, sonra da fırtınalı bir günde ateşin yayılması gibi içinde Reccal'in ölüm haberi yayılan Müseylime'nin askerlerinin kalplerine yayıldı. Müseylime onlara kesin zafer vaat ediyordu. Onun Reccal bin Unfuve ve Muhkem bin Tufeil'in zaferin ardından dinlerini yaymaya ve devletlerini kurmaya başlayacaklarını söylüyorlardı. İşte Reccal öldü. Öyleyse Müseylime'nin peygamberliği tamamen bir yalan. Yarın Muhkem ölecek, öbür gün de Müseylime. Böylece Zeyd bin Hattab'ın vuruşu Müseylime'nin saflarında bütünüyle yıkıma neden oldu. Müslümanların ise haber aralarında yayılır yayılmaz azimleri dağlar gibi yüceldi ve yaralıları yarasını umursamaksızın eline kılıcını alıp yeniden ayağa kalktı. Ölümün eşiğinde olup hayatla aralarında çok az bir şey ve zaman olanların bile haber kulaklarına tatlı bir düş gibi dokunuverdi.
Muhteşem sonucuyla zaferi görebilmek ve savaşmak için hayata tekrar dönebilecekleri bir kuvvetin kendilerinde olmasını arzuladılar. Fakat bu nasıl olabilirdi? Artık onları karşılamak için cennetin kapıları açılmış ve onlar huzura çağrılırken şimdi adlarını duymaktadırlar. Zeyd bin Hattab Rabbine dua için ellerini gökyüzüne kaldırdı. Ona verdiği nimetten dolayı şükretti. Sonra tekrar kılıcına ve suskunluğuna döndü. Çünkü bir müddet önce zafer kesinleşinceye ya da şehit oluncaya dek konuşmamaya Allah'a yemin etmişti. Artık savaş Müslümanların lehine olmaya ve kesin zaferleri onlara hızla yaklaşmaya başladı. O sırada Zeyd zafer rüzgarlarının esmeye başladığını gördü. Hayatı için bundan daha iyi bir son olamayacağını anladı ve Allah'tan bu Yemame Savaşı'nda kendisini şehadetle rızıklandırmasını istedi. Cennet rüzgarları esip içini özlemle, gözlerini yaşla ve yüreğini şiddetli bir arzuyla doldurdu. Ve büyük geleceği arayanın vuruşuyla vuruşmaya koyuldu. Ve kahraman şehit düştü. Daha doğrusu şöyle dediler. Şehit olarak yükseldi. Büyük, yüce ve mutlu olarak yükseldi. Ve İslam ordusu Medine'ye muzaffer olarak döndü. Hazreti Ömer, Halife Ebu Bekir'le birlikte zaferle dönenleri karşılarken bir yandan da özlem dolu gözlerle kardeşini arıyordu. Zeyd uzun boylu, belirgin bir uzunluğu olan biriydi. Bu nedenle gözün onu fark etmesi çok kolaydı. Fakat Ömer bakmadan yorulmamıştı ki dönen Müslümanlardan biri yaklaşıp Zeyd'le ilgili taziyesini ona iletti. Hazreti Ömer şöyle dedi: Allah Zeyd'e rahmet eylesin. İki güzellikte beni geçti. Benden önce Müslüman oldu ve benden önce şehit oldu. İslam'ın sonraları elde ettiği zaferlerin çokluğuna rağmen Zeyd bir an bile kardeşi El Faruk'un hatırından gitmedi. Daima şöyle diyordu: Doğudan her rüzgar estiğinde onda Zeyd'in kokusunu bulurum. Evet, sabah yeli Zeyd'in kokusunu, onun üstün özelliklerinin esintisini taşır. Eğer Emirül Müminin izin verirse onun saygın ifadesini tamamlayıcı nitelikte birkaç kelime söyleyeceğim. Onlar da şundan ibarettir. Yemame Savaşı'ndan beri zafer rüzgarı İslam'ın üzerine her estiğinde İslam onda Zeyd'in kokusunu, yaşadıklarını, kahramanlığını ve büyüklüğünü bulur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı altında bulunan Hattab oğulları mübarek olsunlar. Müslüman oldukları gün mübarek olsunlar. Cihad edip şehit oldukları gün mübarek olsunlar. Ve diriliş gününde mübarek olsunlar. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.